Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege'nin incisi Aydın Didim'de Mavişehir Mahallesi'nde yer alan muhteşem bir çatı dubleks yazlık daireyi tanıtacağım. Denizli Öğretmenler Sitesi'nde denize sıfır konumda bulunan bu eşsiz daire, 4 yatak odası, bir ebeveyn banyosu ve büyüleyici deniz manzarası ile sizleri bekliyor. Dairemizin açık mutfak salonu geniş terasa açılmakta olup burada deniz manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Mükemmel konumuyla dikkat çeken bu çatı dubleks, 15 yıllık 3 katlı binanın çatı katında yer almaktadır. Dairemizde hiç oturulmamış olup bu nedenle boya ve bakım ihtiyacı bulunmaktadır. Denizli Öğretmenler Sitesi, Didim'in en popüler sitelerinden biridir ve kumluk, güzel bir sahile sahiptir. İki ayrı plaj, sosyal tesisler, restoran ve kafeterya gibi imkanlar bulunmaktadır. Misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bu tesislerde güzel yaz akşamlarını denize sıfır restoranda lezzetli yemekler eşliğinde geçirebilirsiniz. Dairemiz, Didim'in meşhur Altınkum plajına sadece 5 kilometre mesafededir. 5 dakikada Altınkum'un muhteşem gecelerine ulaşabilir, toplu taşıma araçlarına, semt pazarına ve alışveriş mekanlarına yakın konumda olmanın keyfini sürebilirsiniz.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu muhteşem fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Didim Mavişehir'deki bu eşsiz çatı dubleks dairemizi görmek için lütfen bizimle iletişime geçin.